Pul biber ilave ediyorum. Az bir miktarda karabiber ilave ediyorum. Ve şu bahsettiğim güvey otu burada. Bundan ilave ediyorum. Daha sonra yine ilave edeceğim bundan. Bu arada bir humusumuza bakalım. Yakmayalım. Harika gidiyor. Harika gidiyor gerçekten. Şu bıçağım var benim. Şununla patlıcan salatamı iyice birbirine geçiriyorum. Yani şu andaki aromayı, kokuyu alabilseniz muhteşem muhteşem. Yani işte bu bana büyük keyif veriyor. Günün yorgunluğunu alıyor, atıyor, götürüyor. Günün yorgunluğunu atmayı en çok ben bu şekilde seviyorum. Mutfağa girip Alaturka müzik eşliğinde.